Kul
Ben de şey dedim. Yarın ben toplantı var.
kendi ilminden olduğunu zanneder. İmtihan olunur da anlayamaz, haberi olmaz. İçinizden bazılarına kılıçlar verildi de yine kendilerinden bildiler. Verilen de halbuki imtihan ediliyorlar. Kılıçların bazılarının iki tarafı keskin, bazılarının tek tarafı keskin. Olması gereken budur. İki tarafı keskin kılıcı olanlar verilenle imtihan ediliyor. Çünkü onlar ilminden, ilminden dolayı verildiğini zannediyorlar. Halbuki Rabbimizin ol demesiyle oluyor. Dikkat edin, birbirinize merhametle yaklaşın. Verilen kılıçlar amaç dışında kullanılmasın. Edanın kılıcı tek taraflı keskin. İçinizden bazıları okudukları halde başkalarıyla mı uğraşıyorlar? Biz bireylerle tek tek ilgilenirken onlar başkalarıyla mı uğraşıyorlar? Siz emredileni yapın. Bunu
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Onlara de ki Ebru, kalpleriyle göremeyenler, duyamayanlar var aranızda. Sizlere şunları söylemek istiyoruz. Doğayı o kadar yıprattınız ki, toprak anayı o kadar bıktırdınız ki, birçoğunuz için felaketler kapıda artık. Zaman tükendi tükenecek. Felaketler peş peşe geldiği gün mü hatırlayacaksınız Rabbimizi yine? O gün mü döneceksiniz ona? Daha neyi bekliyorsunuz bilmiyoruz. Hayretle izliyoruz sizleri. Hayretle bakıyoruz sizlere. O gün gelmeden dönün Rabbimize, konuşun onunla diyoruz. Lakin dalga geçer gibi dinliyorlar bizleri yine. Sizlere defayetle hatırlatıyoruz tekrar tekrar. Anlamayanlar, kulaklarını tıkayanlar var. Sizlere şunları söylemek istiyoruz. Rabbimizin ol dediği gün, ol diyeceği gün yakındır, bilin isteriz. Doğanın da, doğanın da siz insanoğluna içini dökeceği gün uzak değil, bilin istiyoruz. Artık dönün Rabbimize, açın ellerinizi, kalbinizle isteyin ondan ilminizi. İsterseniz ilminizi, gelecektir sizlere hakikatin ezgisi. Şiir gibi okuyor diyecekler yine. Şair mi oldu bunlar diyecekler yine Ebru. Onlara de ki, şair de okuruz, şarkı da söyleriz, biz çalar, biz oynarız de onlara.
Kalbiyle işitemeyenler hakikatin ezgisini yine dalga geçecekler sizinle. Sizi Mehdi ilan edecekler, peygamber ilan edecekler. Lakin sizlerden ricamız defayetle anlatın onlara. Bağıra çağıra, bazen ağlaya ağlaya, bazen de suskunluğunuz anlatsın onlara hakikati. Hakikatin üstünü örtmeye çalışanlar var yine. Yayına da gelmişler görüyoruz. Onlara de ki Ebru, bizler hakikatin üstünü örtenlere karşı duracağız. Sizler hakikatin üstünü örtmekten vazgeçeceksiniz. Öyle bir gün gelecek ki kendiniz kendinize kendinizden vakit bulamayacaksınız hakikati konuşmaya. Çünkü sizler öyle bir gaflettesiniz ki, öyle bir uykudasınız ki, gafletinizde boğulup gidecek birçoğunuz. Lakin hala anlamayacaklar. Hala hakikati suçlayacaklar. Onlar için çok kolay hakikatin üstünü örtmek, hakikate inanmamak, ondan gelen ondan gelen kelamı duymamak. Lakin boşuna söylemiyoruz. Hepiniz oku- okuyacaksınız hakikati diyoruz. Birçoğunuz, birçoğunuz görüyorsunuz. Lakin aranızda hakikatin sofrasında oturup hala başka işlerle uğraşanlar var. Yakında Rabbimizin adaleti konuşacaktır onlara. Sizler hakikat yolunda hakkaniyetli olup yolunuza devam edin. Çabanızı gösterin Rabbimize. Her birinizin, her biriniz aynısınız Rabbimizin katında. Bunu unutmayın. Söyle onlara Ebru. Hakikatin kelamını da, selamını da hak etmeyenler var. Lakin Rabbimiz tebliğ et, tebliğ etmenizi istiyor her birinizden. Buna rağmen gözünü kör edip kulağını sağır edenler olmaya devam edecek. Lakin sizler duyuracaksınız hakikatin ezgisini herkese dediler.
Sizler sanmayın ki bu devran böyle devam eder. Sizler sanmayın ki her şey güllük gülistanlık olacak. Her şeyin vakti gelince nasıl da vuku bulduğunu göreceksiniz. Ne bir eksik ne bir fazla, tam da zamanında. Şimdi diyeceksiniz ki ne zaman vuku bulacak? Zamanı Rabbimiz bilir, biz bilemeyiz. Dememiz o ki zaman yaklaşıyor. İster inanırsınız, ister inanmazsınız. Bizler sizleri uyarmakla mükellefiz. Hala neden bekliyorsunuz? Uyarıyoruz, anlamıyorsunuz. Kulaklarınızı tıkadınız, gözlerinizi kapattınız. Ne duyuyorsunuz, ne görüyorsunuz. Ey insanoğlu, neden hala uyanmıyorsun? Bizler sizlere sesimizi duyurmak için elimizden geleni yapıyoruz. Sesimizi duyurmak için bazı kişileri sizlere mesaj okusun diye <clears throat> uyarıcı olarak görevlendirdik. Bu mesajları okurken okuduğunuz her bilginin hakikatin katından geldiğini bilmelisiniz. Bu bilgiler hakikatin katından gelir. İster inanırsınız, ister inanmazsınız. Sizler inanmamak için her türlü sorguluyorsunuz. Kulaklarınızı tıkıyor, gözlerinizi kapatıyorsunuz. Bizler sizlerin iyiliğinizi istiyoruz. Bizlerin bundan herhangi bir çıkarı yok. Bizlerin sizlerden istediği sadece Rabbinizle konuşmanızdır. Bizler sizlere ilim vermek için buradayız, dediler.
Kalbimizin izlerindesiniz. Eğer bilirseniz onun lütfunun habercisini. Sizlerin içerinizde birilerinin umudu diğerin gökyüzüdür. Lakin bilin ki orada eğer bir umut var ise vardır da bir hikmet. Sizler anlamakta bazen zorlanıyorsunuz. Halbuki bizler apaçık anlatıyoruz sizlere bilgiyi. Sar olmak istersiniz bazen ezgisine, bazen de ise kör olup görmekte zorlanırsınız. Sevmeyiz bu denli sitem etmeyi, sanmayın buyurmak istediklerimiz bunlardır. Bizler sizlerin sevgisini de hissederiz. Fakat eğer ki bu sevgiyi dağıtmakta zorluk çekiyorsanız, o vakit ne hikmettir bunu hissedenlerin yoldaşlığı. Sizlerin sevgisi bizim için kıymetlidir illaki. Fakat en değerlisini bizim için burada Rabbin hürmetidir. Sormalısınız kendinize. Eğer ki bir gün yorulduğumda, bitkinliğin içerisinde bulunduğumda kimdir beni bulutların içerisinden çıkartıp güneşin sıcağında hürmet eden diye. Sakın yanlış anlamayın. Bizler sizleri uyarmak isterken bilgilendirmek de isteriz. Fakat sizler bir hayıflıktan çıkmaktansa diplerin içerisinde kaybolmayı seçerken bizler dillerin farzını konuşuyoruz. Hakikatin sofrası dersiniz ya hani, ister misiniz o saf, sofranın hakikisini yaşamayı, yoksa boğuşmak mı istiyorsunuz birliktelikten vazgeçip barizliği kaybedip kahrolmayı? Nedir sizin çabanız? Nedir sizin hayıflanmanız? Bakidir ya Rab'dir. Birlikte umutlanan bir çiçek gibi, bir gülün kokusunu sergilediği gibidir onun umudu.
Bakın birbirinizin gönlüne, bakın bir seferlik olsa bile. Sizlerin bilgisine mahkum olmaktansa söyleriz. Sizlere bırakın aksın nehirlerin akışı. Farz edelim ki bizlerin dili ağırlık verir sizlere. Bölünmektense bürünün burada olanın izininde, sevgiyle. Bu kadar.